Almanya Lünen Gahmen'de depremzedeler için El ele programı düzenlendi. Almanya'da yaşayan Türklerin depremzedeler yararına yaptığı faaliyetler devam ediyor. Sibel Tütüncü, Seval Ağaca ve Aysun Aydemir tarafından koordine edilen çok sayıda gönüllünün destek verdiği programa Lünen Belediye Başkanı Jürgen Kleine-Frauns, SPD Lünen Milletvekili Michel Tews, Sozialverband Başkanı Michaela Engelmeier ile sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Gün boyunca devam eden programda toplam 12.824,45 euro gelir elde edildi. Elde edilen gelirin tamamının AFAD'a bağışlandığı programda Ay Yıldızlı pastaya Belediye Başkanı Jürgen Kleine-Frauns'un da destek verdiği açık artırmada iş insanı Oğuzhan Ağaca 3000 euro ödedi.
Bu etkinliği aslında daha çok koordine etmemin sebebi oğlum. Oğlum kendisi gönüllü, arkadaşıyla birlikte deprem bölgesine gitti. Hatay'daydı bir hafta boyunca. Ondan sonra döndükten sonra bana zaten söyledi. Anne dedi, bir etkinlik yaratalım. Oradaki insanların aşırı derecede ihtiyacı var. Hani durumlar çok vahim, çok kötü.
Organizasyona başladık ki el ele hepimiz. Hiç kimse tek başına bir yere gelemez. Yardımları teşekkür ediyorum hepsine. Onların sayesinde bugün buradayız.
Hatay'a gittik. Enkazlara katıldık. Orada insanları gördük. Yani durumları gördük. Durumların bayağı vahim olduğunu gördük. Kötü olduklarını gördük. Geldiğimizde Halit abimden dedik ve anneme danıştım, dedim bir bağışta bulunmalıyız. Tabii kendimiz de bağışlarda bulunduk zaten. Onun için de çabalıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.
Biz de Sozialverband Almanya olarak hemen anında bir yardım kampanyası çağrısı yaptık. Sosyal medyadan da bunu yaygınlaştırdık. Ve bizim kalbimiz gerçekten Türkiye'de mağdur olmuş depremzedelerle birlikte. Böyle bir acılı günümüzde el ele vermek bizi biz yapan unsurlarımızdan biri. Eğer Türkiye'mizde bir kanayan yaramız varsa burada biz de ta içimizde, kalbimizde hissediyoruz bunu.
Merhaba, ben Erkan Temizkanoğlu. Almanya Karadeniz Kültür Derneği'nin başkanlığını yapıyorum. Dernek lokali olarak kullandığımız yerimizde bugün depremzedeler için hayırlı bir iş için buluşmuş bulunmaktayız. 100 yıl önce Ulu Önder Atatürk'ün önderliğinde bağımsızlık mücadelesi veren, bir araya gelen, dayanışma gösteren büyük Türk milleti büyük afetlerden sonra da nasıl dayanışma içinde olabileceğini, nasıl bir araya gelebileceğini bugün de göstermiş oldu.